Cuma eylemleri sürüyor ve herkesin merakı da bu eylemlerin arkasında kimlerin olduğu. Birçok grup var. Ancak biri adından çok daha fazla söz ettiriyor. O da İBDA-C.
Beyazıt Meydanı olağan dışı bir güne daha hazırlanıyor. Yine polisler önlem alıyor. Yine gazeteciler hazırlıklarını tamamlıyor. Yine seyirciler kenarda bekleşiyor. Yine beklenen aktörler beklenen saatte sahneye çıkıyor. Haftalardır her cuma Türkiye nefeslerini tutup bu randevuya hazırlanıyor. Haftalardır her cuma haber bültenlerinde aynı görüntüler izleniyor. Haftalardır her cuma aynı yerde Beyazıt Meydanı'nda genellikle aynı kişiler aynı eylemleri yapıyorlar. Ancak değişen bir tek şey var. O da eylemcilerin giderek değişen sloganları ve talepleri. Her cuma Beyazıt Meydanı'nda yaşanan eylemlerde öne çıkan slogan buydu. İmam Hatipler kapatılamaz. İmam Hatip liselerinin orta bölümlerinin kapatılmasına karşı İslamcı muhafazakar kesimlerin ortak tepkisi işte bu sloganla ortaya konuyordu. Ancak sonraki haftalarda giderek sloganlar değişmeye başladı. Eğitimle başlayan sloganlar yerini sistemi sorgulayan, şeriatı ve İslam devrimini amaçlayan bir niteliğe bıraktı. Eylemler giderek daha saldırgan ve çatışmaya dönüşen bir hal aldı. Ne oldu da dindar muhafazakar kitlelerin itirazları böylesi bir rejim kavgasına dönüştü? Eylemler sırasında nasıl olup da kitleler böylesine radikal bir çizgiyi savunur oldular? İşte bu noktada Beyazıt'ta yumruklarını sıkanlardan farklı bir el işareti dikkati çekmeye başladı. O işaret ki kimilerine göre bir silahı, kimilerine göre ise bir örgütü temsil ediyor. Adıyla İBDA-C. Örgütün kurucusu Salih Mirzabeyoğlu. Ona bu örgütü kurma ilhamını verense Necip Fazıl Kısakürek. Örgütün İBDA fikriyatı diye savunduğu görüşleri işte bu iki yazarın 140 cildi bulan eserleri. İBDA düşüncesi bir İslam yani şeriat devleti kurmayı amaçlıyor. Bu yeni topluma başyüce devleti adı veriliyor. Devletin başına Allah'ın halifesi ve yeryüzündeki gölgesi olan başyüce geçiyor. Başyüce sınırsız yetkilere sahip. Bir emriyle istediği hükümeti devirebiliyor, istediğini atayabiliyor. İBDA'cılara göre ülkeyi ise 101 aydın tarafından oluşturulan Yüceler Kurultayı yönetecek. İBDA'cılar bugünkü laik cumhuriyeti işgalci, sömürgeci bir yönetim olarak görüyor. Silahlı devrimle Kemalizme, demokrasiye son vermeyi amaçlıyorlar. İBDA'cılar sadece laikliğe ve cumhuriyete değil, yeterince İslamcı olmadıkları ya da İslam'a ihanet ettikleri gerekçesiyle Refah Partisi'ne, diğer İslamcı grup ve kimi cemaatlere de düşmanca tavırlarıyla tanınıyor.
Örneğin Hizbullah'la çatışıyor, Fethullah Gülen'i hain olarak ilan ediyor. Yazar Fehmi Koru'ya saldırılar düzenliyorlar. Ülkücüler yozkurt olarak niteleniyor. Ancak son dönemde İslamcı kesimlere yönelik eleştirilerinde bir yumuşama gözleniyor. Geçmişte Şer Bakan olarak eleştirilen Necmettin Erbakan, iktidardan düştükten sonra mazlum olarak niteleniyor. İBDA'cılar aslında küçük bir örgüt. Devletin istihbarat birimlerinin kaynaklarına göre militanlarının sayısı 3000'i geçmiyor. Ancak bu örgütü asıl tanıtan fikirlerinden çok eylemleri. İBDA'cılar polisten gizlenmek amacıyla hücre tipi örgütlenmelere gidiyorlar. Bu örgütlere cephe adını veriyorlar. Cepheler kendilerine şeriat ordusu, kısas yani intikam birlikleri, silahlı birlikler gibi askeri adlar veriyor. Ancak bu hücreler arasında hiçbir bağ olmadığı için militanlar yakalansa da örgüt bir türlü çökertilemiyor. Cepheler birbirinden bağımsız. Her cephe kendi eylemine karar verip uyguluyor. İBDA-C'nin Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde tıpkı PKK gibi dağlarda eylemler yapan militanları bulunuyor. Hedef gözetmiyorlar. İslam'a zarar verdiğine inandıkları herkesi düşman olarak görüyorlar. Hiçbir şeyleri saklı değil. Dergilerinde eylemleri tek tek ilan ediliyor. Dergiler cepheler arasındaki iletişimi sağlıyor. Aynı zamanda da silahlı eğitim, saldırı ve suikast teknikleri açık açık bu sayfalarda öğretiliyor. Dergilerin toplam satışı 7-8 bini geçmiyor. İslamcı örgütler içinde Sivas'ta 37 aydını yaktıklarını kabul eden tek örgüt İBDA-C. Sivas katliamını şanlı bir isyan olarak görüyorlar. Sık sık içkili lokantaları ve diskotekleri bombalıyorlar. Bu bombaları da halkı İslam'a çağıran bir gong sesine benzetiyorlar. Örgütün en sansasyonel eylemlerinden birini Avrasya vapurunun kaçırılması oluşturdu. Vapuru kaçıran militanlar İBDA-C'nin işaretleri ve sloganlarıyla eyleme imzalarını attılar. Örgüt adını duyurmak için genelde ünlü isimleri kendine hedef seçiyor. Profesör Toktamış Ateş'in kitap imzaladığı yere saatli bomba koyuyor. Sanatçı Cenk Koray'ı bıçaklayarak yaralıyor. Patrikhaneye sık sık bomba atılıyor. Ancak son dönemde İBDA-C'nin sahiplendiği öyle eylemler var ki örgütün giderek silah teknolojisini geliştirdiğini ortaya koyuyor. Ankara'da bir Sırp diplomatın ve genel ev patroniçesi Matild Manukyan'ın arabalarına bombalar koydular. Bu bombalar tıpkı Uğur Mumcu'nun arabasına konan C4 tipi patlayıcılardı. Örgütün nasıl olup da bu tip gelişmiş silah sistemlerine sahip olduğuysa hala yanıtlanamamış bir soru. Halen örgütün bu eylemlerine katıldığı iddia edilen 120 kişi cezaevlerinde bulunuyor. İBDA'cılar mahkemelerde de saldırgan ve hırçın tavırlarıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor.
İBDA-C İslamcı örgütler içinde en çok tanınan ve en az bilinen bir örgüt. Ününü akıttığı kana, gizini soldan esinlendiği örgüt yapısına borçlu. İBDA'cılar şimdi cuma günleri Beyazıt'ta buluşuyorlar. İslam ihtilali düşlerini orada prova ettiklerini düşünüyorlar. Bugün günlerden salı. Beyazıt Meydanı sakin günlerinden birini yaşıyor. Ancak 3 gün sonra cuma günü yine bu meydanda toplanacaklar. Bu meydanda toplanıp önce İmam Hatip liselerinin kapatılmasını protesto edecekler. Ardından rejimin ve sistemin değişmesini isteyen sloganları ve eylemi gerçekleştirecekler. Bu meydanda 3 gün sonra yine aynı yüzler ve aynı örgütler aynı eylemi yapacaklar.